Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel. Atahan Yücel. Merhaba arkadaşlar, yanımda Yaren var. Yaren solumda Almira ablam var. Almira ablam ve Yaren'le G T A beşte P O T avındayız. Hmm. Konuşmuyorsunuz ya siz de hiç.
Şu an ben konsantrasyonu bozmuyorum.
Ben olaylara habersizce bakıyorum <laughs> falan.
Arıyorum şu an. Şu yer nerede acaba?
Ver ben arayayım.
Başka yer şu altı olmasın.
Ha, çok uzak değil mi orası? Kademe kademe gidelim uzaklara.
Taksiyle gidelim. on lira vereceğim. Hem hızlı geçeriz.
Şuraya gidelim. Hayır. Burada bir evler var.
Kaza da yapmazsın ama bilemem.
Evet. Şurada evler var. Arkadaşlar. Onun şurasına gideceğiz. Söyleyeyim. Arabamız hazır.
Bu arada arkadaşlar biz
Bence cruiser bir araba seç. Onca kaza yapacağım.
Bu arada arkadaşlar biz şimdi Michael'dayız.
Bence de. Ay bu olmaz.
Bu hiç olmaz.
Şimdi şurada geçen bir araba var.
Eh.
Onu al.
Bunu alalım.
Ya da şu altın alalım.
Bence arabanı farklı et.
Bunu alalım, evet.
Aynen altın daha güzel.
O.
Çık lan. Lavuk. Bak ben vurmuyorum, adam yere düşüyor. Normal. Adamın isteği yere düşmekmiş. Jipi kullanmayı hiç sevmem. Çünkü çok yavaş gidiyor biraz.
Hmm.
Sen, sen hiç konuşma.
Arkadaşlar bu arada bir önceki videomuz yüklen yani bir önceki videomu izleyebilirsiniz. O videoda da Yaren vardı yanımda.
Evet.
Yaren'le beraber G T A beş Director modu. O mod da çok eğlenceli bir şeydi. Çıplaklar kampına gitmiştik o videoda.
Ulan.
Çıplaklar kampı da bayağı sapık şeyler vardı.
Aynen.
Adamın mesela çükü falan görünüyordu, poposu.
Şu an manyak sürdüğümü biliyorum.
Falan her yere görünüyordu. Bazılarında üstü üstünde böyle tişört vardı, altında don yoktu, bazılarında sadece don var, üstünde bir şey yok.
Aynen. Bazıları.
Bazıları full, full çıplak.
Aynen.
O videomu da izleyebilirsiniz Yaren'le yaptığımız. O da eğlenceli oldu.
Evet. Yaren'le beraber banyo yaptığımızı da izleyebilirsiniz. <laughs>
Evet. Canlı yayın, banyo kavgası.
Aynen. Banyo. Bayan değil.
İki tane canlı yayın yapıyorduk.
Geçtim evet.
Evet, geçtim geçtim.
Şimdi park edeceğim.
<laughs>
Nereye park ediyorsun?
Çok güzel yere park ettim. Aferin bana.
P O T nerede peki?
Böyle de şuralarda dedi ama bakacağız.
Aa, havuzu çok hoşmuş. Biraz.
He, burada.
Aa.
Burada burada. Lan buraya niye girdin?
Burada mı?
Burada değil. Şimdi buradan yukarı çıkacaksın.
Tamam. Adam beni
Ne oldu lan?
mesaj gel sana.
He, abone.
Adam beni görmedi.
Benim YouTube'da abone olduğum kanallar. Oo, arabaya gel.
Araba çok güzel. Bana verseydin ya abi. Bir de oradan çıkacağız. Arkadaşlar sizi uğraştırmak istemiyordum ama.
Onlar uğraşmıyorlar ki gözünü kapatıp izliyorlar.
Şimdi bak şurada bir tane tünel var. O tünelin orada olacak.
Iıı, o tüneli biliyor.
Bu tünelin orada olacak.
Galiba.
Burada mı? P O T'miz burada mı?
Biraz şöyle geçelim. Burada mı burada mı?
Şurada galiba.
Burada mı?
Yok, burada yok. Yok burada. Yemişiz.
Galiba yeri. Ama ben hiç böyle bir yere gelmedim.
Sen geldin mi? Gelmemişiz. Biz Franklin'le gelmiştik ama. Yemiştik. Herhalde yemiştik burada Franklin'le.
Burada mı?
Yok, burada da yok. Bir tut bir de ben arayayım.
Aa ben basmadım.
Heh. Tut. Sakın buraya değme.
Sen ara.
Ver bir de ben arayayım.
Atan ne yapıyorsun? Hangi dövüş?
V P S moduna geçtim.
Ama şimdi ben onu çıkardım.
Benim V P S moduna geçmem lazım. Dur, yanlış şey. Dur.
Şuradan.
Buradan. Heh. Tamam. V P S moduna geçelim. Hemen. Burada da yok he. Boşuna getirmiş ya sizi. Burada bir P O T bile yok.
Arkadaşlar sizlerin de batın ya da yorumlara yazın. Söyleyeyim.
Burada yok. Şimdi başka bir P O T yerini arayalım.
Belki şu yanlardadır. Bakayım mı?
Yok. Sen ne yapıyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Ne bileyim ben de.
Dur.
<laughs>
Şu telefonu ben bir alayım. Yere şifre.
Ay hiç duyulmuyor, şifre de var ya. Yerdeki karınca bile duydu ha.
Şurada da var bak, oraya da topla.
Yok.
Aynı yer değil mi?
Aynı yer işte.
Hayır.
Bu bizim olduğu yer işte.
O evin arkasıydı.
Ay.
Şarjın az.
Al.
yüzde on dört. Aynı yer bence.
Yemişiz evet. Yenilmiş çünkü. Aa burada.
Aynen. Arkadaşlar P T.
<laughs>
Burada.
Ha, bulduk Peyote'yi. Yeah.
Bakalım yiyeceğiz.
Yoz, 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 yoz.
Acaba nerede? Başımız dönüyor şu an.
Ses olun. Ayı olacak.
Ne olacağız? Ayı yok.
Ayı kesin.
Kurt ya da kaplan. Kaplan olalım inşallah.
Kurt!
Kurt.
Oh, shit.
Herkes. <laughs>
Kurt değil bu.
Ama
Kurt köpek mi?
Kurt değil bu. Kurt köpek. Husky.
Ah.
çok güzel değil mi?
So
Şu gözlere bakın.
Sibirya kurdu.
warm.
Aynen, çok hoş bir köpek.
Annoyingly.
Köpek. <laughs>
Koşun.
Köpek.
I'm a dog.
Dünyada böyle bir köpek göremezsiniz.
Köpek.
Yo geliriz.
You know, it's hot.
Evet, görürüz ha.
Görürsünüz ama
A dog.
Bu köpek bildiğimiz işte.
alamazsınız.
Alırız.
Alırız.
Kaç para olduğunu biliyor musun?
Sonra da şey yaparız.
Atla.
Oh shit.
I don't belong here.
Dan dit diyoruz.
Ayağa kalk.
I don't belong here.
Ha, ölmemiş. <laughs>
Hey, has anybody got any ice?
Söyleyeyim R iki ile ölebiliyorsunuz.
Ice!
Bu Michael'ın evi değil mi? Ay
Or some
Yo.
Michael de demişim ya, Franklin.
fish come out.
Yo.
Either would work.
Yeni ev değil mi?
Either would work just fine. Oh, man. I need help.
Çıkamadım.
A lot of fucking help. I gotta get back.
Çıkamadık. Bence öldür kendini R iki de. Hem çıkarız.
Hayır, yukarı çıksana.
Belki diyorum.
Ama R iki değil. Üçgen de.
Hayır hayır yapma be. İleri git, ileri, gerizekalı.
Ben nasıl gideyim ki? Aa, ileride gitmek için yer varmış.
Ya.
Ya! Fuck you.
Tutsana şunu, ben de diyeceğim. Tut. Tut. Ver. Ver ablası, ver.
Ben vallahi bitiriyorum. Niye mi? Çünkü çıkmak için yer yok arkadaşlar. Bu, ben bunu şarja takıp hemen de P O T ikinci bölüm çekiyoruz. Farklı videolarda görüşmek üzere.